Çok sert ve titiz bir kumandandır. Gözünüzü dört açın. En ufak bir hata istemem. Yoksa canınızı yakarım.
Şaban!
Konuşmuyorum seninle.
Senin iyiliğin için be!
Öyleyse söyle.
Gene fesin yok.
Yok mu?
Yok ya! Çabuk git giy!
Sağ olasın kardeşim benim. Tek arkadaşım sensin. <laughs> Hemen gidip giyeyim.
Çabuk çabuk!
Fes başıma, fes başıma.
Şaban, nereye?
Fesimi unutmuşum da.
Başındaki ne?
Fes. Demek ki unutmamışım. Eşol eşek.
Bana ha?
Yo, Ramazan'a, sana değil.
Ne rezalet çavuş! Bu ne biçim sıra?
Hizaya gel! Hizaya gel!
Ufukta bir şey yok kumandanım.
Adın ne senin?
Şaban.
Seni hiç unutmayacağım Şaban.
Sağ olun kumandanım.
Gözümü senden ayırmayacağım Şaban.
Sağ ol.
Seni unutabilir miyim Şaban? Hiç aklımdan çıkmayacaksın Şaban!
Beni ağlatacaksınız kumandanım. İnanın ben de sizi katiyen unutmayacağım. Canım kumandanım benim.
Kes! Sen Şaban değil, Şabansın!
Ben başka bir şey mi söyledim?
Seni emir erim yaptım Şaban. Bütün güverteyi temizle de aklın başına gelsin Şaban!